Şey, Aziz ile ilgili bir sıkıntı yok değil mi şu anda?
Hı? Daha 2 sene önce de bir şeyimiz oldu Gaziantep Futbol Kulübü'yle ama o zaman gerçekleşmedi. Nasip bugüneymiş. Bugün burada olmaktan mutluyum. Antep Futbol Kulübü olarak iyi 2 yıl geçti. Lige yeni çıkan bir ekip. Son 2 yılında ilk onun içerisinde bulunan bir ekip, bir kulüp. Tabii biz bu sene hedeflerimizi siz sormadan ben söyleyeyim. Hedeflerimiz zaten ben her zaman hangi takımda olursa olsun olayım. Hedeflerimi her zaman en üst seviye koyan bir teknik direktörüm. Burada da hedefimiz tabii üst sıralara da yer alabilmek. Büyük bir kulüpte çalıştınız. Büyük kulüpten ayrıldıktan sonra hangi kulüplere gidebilirsiniz? Hedef olan bir kulübe gitmeniz gerekir. Bu benim düşüncem. Bu kulübün de hedefi olduğunu bildiğimden dolayı. Çünkü 2 sene önce de Adil Başkanımızla konuşmamız oldu. O zaman da transfer görüşmesi yapıyorduk. Hedefi olan bir ekip, bir kulüp olduğunu söyledi. Her sene üzerine koymak isteyen bir kulüp olduğunu kendisi o zaman da bize bana iletti. Şu an Cevdet Başkanımız da aynı şekilde zaten son 2 sene bunu gösteriyor. İlk onun içerisinde olan bir takım ve oturduğumuzda karşılıklı istişare ettiğimizde hedeflerin aynı noktada oluştuğunu gördük. O yüzden en büyük etken oldu. Zaten şu an baktığımızda hem Avrupa'da olsun hem Türkiye'de olsun transferle ilgili çok fazla hareket yok. Herkes beklemede. Tahmin ediyorum Avrupa Şampiyonası'nı biraz bekliyorlar. Ondan sonra harekete geçeceklerini düşünüyorum. Fırsatlar doğacak. Tabii benim analizimde ekibimle birlikte analiz ettiğimizde takımın hangi mevkilerde eksikleri olduğunu, hangi mevkilere futbolcu istediğimizi yönetimimize bildirdik. Onun üzerinde hep birlikte çalışıyoruz. Alacağımız birkaç transfer daha var.
Bütçe olarak bir şey oldu mu yönetimden yani transfer?
Ya bütçe olarak orada bir konuşması, rakamsal olarak bir şey olmadı. Alacağımız tabii gidip şimdi bir futbolcuya ben 5 milyon euro verecek halim yok. Sonuçta hiçbir zaman hiçbir takımda <laughs> o şekilde hareket etmedim. Doğru kişileri yan yana getirip oynatmak istiyoruz. Burada illa büyük isim olup isim getirip isim sizi hedefe getirmiyor. Birliktelik sizi bir hedefe getiriyor. Biz onun peşindeyiz. Yani sağ olsun yine bir yeni güzel kural çıkardı.
Evet.
Ben ne kadar her zaman söyledim, yabancı sayısı serbest olmasından yana olan bir futbol teknik direktörüm. Çünkü yabancı sayısı oradan gireyim. Yabancı sayısı Türkiye'de kısıtlamak altyapıdan daha iyi futbolcu çıkacak anlamına gelmiyor. Hiçbir zaman da öyle olmayacak. Ben 95'ten beri buradayım. Şu an 2021'deyiz.
Altyapıdan çıkan futbolculara bir bakın. Ondan sonra oturup daha net konuşabiliriz. Ha, diğer taraftan baktığımızda 14 yabancı serbestti. Daha çok yurt dışına yerli futbolcu gönderdik. Ben de sizin gibi olsun, Türk milleti gibi olsun. Ben de biraz şoktayım. Çünkü gerçekten 9 maç, 7 galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet alan milli takımımız Avrupa Şampiyonası'nda böyle kötü bir performans göstermesini ben de hiç umut etmedim. En kötü ihtimal ikinci olarak gruptan çıkıp yolumuza devam edebileceğimizi düşünüyordum. Ama maalesef milli takım adına güzel bir fotoğraf ortaya koymadık.
Yorgun futbolcular ağırlıklı olması biraz etkiledi mi? Değil mesela 3 gol.
Öbür takımlarda da var yorgun.
O zaman sormamız lazım.
Farklı.
Diğer takımları da sormamız lazım. Onlar da niye yorgunluk oldu, bizde niye yorgunluk oldu?
Soru o zaten.
Ya bitsin de Türkiye'ye dönelim.
Gidelim. Tatile çıkalım.
Öyle bir görüntü vardı zaten. Siz de aynı kanaatte olacaksınız. Ben tam tersini bekliyordum. Daha hırslı, daha istekli bir milli takım olup en azından son dörde kalabilecek bir milli takım.
Yönetimi onaylandıktan sonra, Mehmet Başkan'dan devraldıktan sonra, yani bundan önceki dönemdeki şeyi imza anonim şirketi devraldıktan sonra ilk işimiz, aklımızda hocamız vardı, Erol hocamız vardı. Telefon açtım, Gaziantep'e davet ettim. Sağ olsun kırmadı, geldi. Aynı gün dönecekti. Konuştuk, oturduk.
Ama dönemedi.
Ama biz göndermedik kendisini. Biz göndermedik. Dedik hocam ben gideyim, bir hafta mühlet istedi. Düşüneyim, size malumat vereceğim dedi. Hoş geldin. Dedi biz seni göndermiyoruz. Biz anlaşmadan göndermeyiz. Nitekim de öyle oldu.
Ha burada da yer var. Murat Bey.
Ertesi gün oturduk, anlaştık, hayırlaştık, imzalaştık ve gönderdik kendisini. Beni Nejat vekilim aradı. Ya dedi bu ne sürat böyle dedi. Ben dedi hiç 2 günde bir teknik direktörle anlaşma görmedim dedi. <clears throat> Sözleşmesi sona eren futbolcularımız vardı. Bunları tabii hocamız geldiğinde ilk günde takımımızı çok iyi analiz etmiş. Bütün oyuncuları tek tek incelemiş. Şu bana yarar, şu bana yaramaz dedi. Onu kendisiyle istişare ettik. Bunun içinde Andre Souza'nın mukavelesi bitmişti. Yolladık. Bilal'i yolladık. Güray Vural'ı yaşlı olduğu için, yaşı ilerlemiş olduğu için istemedi, gönderdik. Morais yine mukavelesi bitmişti. Güray'ın da mukavelesi bitmişti. Onu da gönderdik. Miralas'ı Yaşı ilerlemiş olmasına rağmen hocamız istedi, kalsın dedi. Ben ondan faydalanırım dedi. Ama onda mukavelesi bitmişti. Kendi bugün yarın, bugün yarın bizi oyaladı. Biz de şu anda almamaktan vazgeçtik.
Sakal gelince.
Sakal gelince ondan tamamen vazgeçtik. Muhammed Demir bizim kiralık oyuncumuzdu. Onun da sözleşmesi bitti. Şu anda Başakşehir'in malı.
Opsiyon yoktu değil mi başkanım bunda?
Yok. Opsiyon yoktu. Opsiyon yoktu. Hatırlarsanız geçen seneki Muhammed Demir bir sene önceki Muhammed Demir değildi.
İkiye
Evet, ikiye katladı. Şimdi biz o işi biraz ağırdan alıyoruz. Bayağı ağırdan alıyoruz. Gelirse alacağız. Ama Başakşehir'in istediği gibi 1 milyon 250 bin euro da bonservis parası vermeyeceğiz. Yazık yani. Yani 1 milyon 250 bin euro 30 yaşında bir oyuncu için verilmez. Ne olursa olsun. Ama belli bir şartlarımız var. Belli bir şeylerimiz var. Onda anlaşabilirsek şu anda biz Başakşehir'e teklif de etmedik. Aldığımız duyumlara göre Aykut Hoca kendini deneyecekmiş. Ondan sonra bize dönecekmiş de falan filan. Ama biz yolumuza devam ediyoruz. Hocamızla beraber eksik olan bölgelerimiz var. Bunlar nedir? Sol bekimiz yok. İkisini de gönderdik. Sol bek arayışı içerisindeyiz. İyi bir santrfor arayışı içerisindeyiz. Bir tane de orta sahanın ortasına bir oyuncu almayı düşünüyoruz. Çünkü
Yapmayı düşünüyor musunuz ya da yapacak mısınız?
şimdi yapacağız tabii. Yol haritamız da var. Ama önce şu seyircinin netleşmesi lazım. Şimdi ben